Çocuk sahibi olmak isteyen kadınlar için rahim filmi çok önemli. Rahmin anatomik yapısını, doğuştan bir anormallik olup olmadığını net bir şekilde gösterir. Tüplerin açık olup olmadığını net bir şekilde değerlendirebiliriz. Bu şekilde çocuk olmasına mani olabilecek bir yapısal problemi ortaya koyduktan sonra tedavisi kolaylaşır. Özellikle günümüzde tüp bebek teknolojisinin gelişmesi rahim filmi ihtiyacını arttırmıştır. Rahim filmi çektirmek isteyen hanımların uygun regl döneminde olması gerekmektedir. Uzman ekibimizle konuşarak uygun gün birlikte planlanmaktadır. Hijyen bizim önem verdiğimiz konuların başında gelmektedir. Kullandığımız yüksek teknolojiye sahip cihazların bize sağladığı imkanlarla neredeyse saç teli inceliğindeki tüpleri görüntüleyebilmekteyiz. Açık olup olmadıklarını rapor edebilmekteyiz. Hasta mahremiyetine önem verdiğimiz için uzman kadın ekibimiz güler yüzlü hizmetleriyle hastalarımıza ağrısız, acısız bir rahim filmi deneyimi yaşatmaktadır. H S M Radyoloji'de rahim filmi çektiğimiz hastalarımıza sağlıklı bir annelik deneyimi diliyoruz.